Sonuçta.
E tabii ki.
Ee, bunlar evet bu şekilde bize acı anıları, acı e, yan anlamları olan e, gündem maddeleri. Murat Bey, e, size gelmiyorum. Biz sizi ekonomi başlıklı olarak <laughs> ağırlıyoruz. E, birazdan ekonomi konusunda yorumunuzu e, rica edeceğim sizden. E, hani genelde bu uzmanlık alanınızda konuştuğunuz ve o şekilde yaptığınız işi yapmıyorum. Yanlış anlamı yoksa eminim sizin de bu konularla ilgili görüşünüz ve duygularınız mutlaka vardır. Sayın seyirciler, bir de bir de şimdi bir fotoğraf getireceğiz. Bu fotoğraf ödül getirdi. Kime? Tekmeyi atana. Bakın bu fotoğraf bir ödül getirdi. Kime? Tekmeyi atana. Yusuf Yerkel. Soma'da madenciyi tekmelemişti. Sözcü gazetesinden Ali Gülen'in haberine göre Frankfurt'a ticari ataşe olarak atandı. Bu fotoğrafın hikayesini hatırlayanlar gayet iyi biliyorlar. Yusuf Yerkel, Erdoğan'ın eski özel kalem müdür yardımcısı. Özel harekat bu Soma'da, e, Soma maden faciasından sonra oradaki bir protestocu Erdal Kocabıyık, e, özel harekat polisleri protestocuyu yere yatırıyor fotoğrafta gördüğünüz gibi. Özel harekat polislerinin yere yatırdığı, etkisiz hale getirdiği, kilitlediği bir protestocuya yumruk atma, şey yumruk demişim, tekme atma, tekme at. Şimdi bir şey söyleyeceğim, RTÜK'e takılacağız. Böyle bir kişiye tekme atabiliyor Yusuf Yerkel. Yere yatırılmış, etkisiz hale getirilmiş özel harekat polisleri tarafından.
Ve ölebilir o insan yani. Öyle böyle bir tekme değil o.
Tabii o tekmenin, o tekmenin insana nasıl zarar vereceği bir yana.
Adam öldürmeye teşebbüs gibi bir hareket yani bu. Evet.
Ali Bey, şunu vurgulamaya çalışıyorum. Özel harekat polisleriniz tarafından yere yatırılıp etkisiz kılınmış bir insana tekme atıyorsun. Yani şartların, değil mi? Ne kadar?
Ve madenci protesto üç yüz küsür insan ölmüş, çıkarılıyor daha cenazeleri.
Evet. Şartlara bakın yani. Yere yatırılmış, orada etkisiz hale getirmiş. Ve sen bir de sanki çok büyük bir cesaret bilmem neymiş gibi efendim reisini çok sever ve savunurmuş bir hali göstermek için gidiyorsun, orada tekme atıyorsun. Ha, Yusuf Yerkel yıllar sonra bu tekme için özür diledi. Hakkını yemeyelim, özür diledi. Ama bizim bunu unut.
Ama darp raporu da aldı.
Olaydan hemen sonra darp raporu almıştı.
Evet. Dokuz zedelenmesi.
Evet, bizim ama bu meseleyi unutacağım, ha, unutacağımız anlamına gelmiyor.
Tekme attığı için, yanlış anlamayın yalnız.
Şimdi demek ki tekmenin ödülü yıllar sonra da olsa geliyor. E, Frankfurt'ta ticari ataşe olarak atanıyor. Hakikaten Frankfurt'ta ticari ataşe olarak atanacak, yani daha iyi bir kariyer geçmişi olan birini bulamadık galiba.
Var. Yani makara bakar diyen adamı da büyükelçi yapan bir iktidardan bahsediyoruz yani şimdi.
E, normalde bunu bir e, Cumhuriyet Halk Partisi ya da Millet İttifakı'nın e, üyesi bir partinin il başkanı söylese, onu bir yere getirseler bir hafta konuşulur. Ama maalesef ki A K P'deki, A K P'deki hiçbir fani bu tip e, beyefendinin yanındaki onun e, silahşörlüğünü, kalemşörlüğünü yapan hiçbir fani açıkta kalmıyor. Mutlaka bir yere getiriliyor. Yani hayatında bankaya girmese bile bir banka yönetim kurulu üyesi olabiliyor. Yurt dışına çıkmasa da ya e, ticari ateşi olabiliyor. E, seksen dört milyonun dinine hakaret etse de büyükelçi olabiliyor. A K P'de böyle bir ahlaki ölçüt, e, bilgi birikim ölçütü yok. Benden olsun, benim yanımda olsun, nasıl olursa olsun bir yere gelir diyor. Zaten böyle davrandıkları için de her şekilde mesela öyle bir yazar grubu var ki ne yaparsa yapsın reis yapar diyor. Öyle bir e, bürokrat grubu var ki her şekilde onun lehine karar, karar veriyor yargı grubu. E, ülke niye iki yakamız bir araya gelmiyor? İşte bu anlayıştan gelmiyor. Net. En önemli örneklerinden bir tanesi bu. Yeri ve zamanı geldiğinde beyefendinin yanında olan, bir anlamda yağdanlık gibi görev yapan bir fani mutlaka bir yere geldi, geldiğini de gördük.
Birkaç şey, belki Yusuf Yerkel'le ilgili birkaç şey söyleyebiliriz. Şimdi Yusuf Yerkel'i tekmesiyle tanıyoruz. Peki te- tekmelenen kişi kimdi? Erdal Kocabıyık e, adlı madenciydi. Peki o madenciye ne oldu biliyor musunuz? O madenci tazminatsız bir şekilde İşten atıldı. İşten atıldı. Yetti mi? Yetmedi. Başbakan Erdoğan'ın e, arabasına zarar verdi diye para cezasına çarptırıldı. Yetti mi? Yetmedi. Kamu malına zarar verdi diye on ay hapiste cezalandırıldı. Anlatabiliyor muyum? Yani tekmeyle kalmadı mesele. Biz ayrıca hem para cezası ve hem de hapis cezasıyla hem de işten çıkarmayla o insanı biz cezalandırdık. Özrünü de kabul etmedi. Bunu da not olarak bildirelim. Yusuf Yerkel'in e, bu kadar yükselmesinin perde arkasında aslında Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde Kartal e, İmam Hatip Lisesi'ni açması hikayesine bizim bakmamız gerekiyor. Orada Yusuf Yerkel'in babasıyla tanışıyor e, Recep Tayyip Erdoğan ve Yerkel ailesiyle Erdoğan ailesinin kesişim noktası tam da Kartal İmam Hatip e, Lisesi oluyor. Yerkel orada okuyor. Sonrasında ne kadar tesadüf değil mi? Fethullahçıların üniversitesinde okumaya başlıyor Yusuf Yerkel. Oradan yurt dışına gidiyor, Exeter'de okuyor, sonra vesaire Türkiye'de şey yapıyor. Sadece Yusuf Yerkel'in kendisi değil, Yusuf Yerkel'in ailesinin diğer e, simaları da, eşi mesela Emine Erdoğan'a çok yakın bir isimdir. O anlamda e, Yerkel'in e, hani tesadüfen yükselen birisi olduğunu düşünmeyelim. Sadece daha devlette bir görevi bile yokken e, düğününde e, on bakan katılmıştır. Bakın devlette bir görevi dahi yokken düğününe on bakan katılmıştır. Nikah şahitlerinin arasında Ahmet Davutoğlu vardır. Ahmet Davutoğlu'nun ne kadar büyük bir dış politika uzmanı olduğuna dair tezleri ve yazıları vardır. Bununla birlikte de Ahmet Davutoğlu'yla Mustafa Kemal Atatürk'ü karşılaştırıp Atatürk'ün de dış politikasının ne kadar kötü olduğuna dair makaleleri vardır. Erdoğan tarafında da dış politika Erdoğan tarafından da dış politikadaki bu tezlerinden dolayı ödülle mükafatlandırılmış bir isimdir. O anlamda hani Yusuf Yerkel büyüyor. Yusuf Yerkel'in tekmelediği insanlar da biz hapisle, tekmeyle, işte e, parayla cezalandırıyoruz. Bunu da hatırlatmak istedim.
Peki.
Ben de şöyle bir ekleme yapabilir miyim?
Bu arada
Buyurun Murat Bey.
Birincisi e, o maden faciasının olduğu şirket, holding e, hala İstanbul Maslak'taki en büyük kuleye sahip. E, çok dokunulmadı onlara.
Biliyorum o kuleyi.
İkincisi e, Yusuf Yerkel Almanya'da çok muhtemelen avro cinsi harcırah alacak. Muhtemelen kira yardım alacak. Ve ötesi olası bir iktidar değişimi esnasında orada kendisine yeterince çevreyi kuracak ve bir daha bu ülkeye gelmemek için e, hani herkesin bu e, burada yoksullaştırdığı ülkede tutulmak zorunda kaldığı süreçte kendisine ebedi bir şekilde Avrupa vatandaşı yapabilmek için de imkanlara sahip olacak. Hani yapar yapmaz bilmiyoruz ama iktidar değişiminden sonra pek dönme istekli olacağını zannetmiyorum.
Maslak'taki o ışıltılı ve yüksek binayı biliyorum. Bir aydınlatmasıyla sürekli dikkat çeken bir bina. Ben o binayı her gördüğümde Soma maden faciasında hayatını kaybeden işçileri hatırlıyorum. Her gördüğümde.
Soma davasına da <laughs> bir o zaman bir hatırlayalım. Yani çünkü yıllarca sürdü. Madenciler, üç yüz bir madencinin ölümünün ardından işte o şirketin sahibi Can, yani C E O olarak gözüküyordu babası Can Gürkan ceza aldı, bir süre hapis yattı. Ama sonuçta e, Yargıtay bozdu kararı, bilmem ne, oradan oraya sürüklendi. Hani davalar, mahkemeler nasıl yürütülüyor e, biraz da onlarla bağlantılı ve sonunda evet bir ceza aldı ama benim bildiğim kadarıyla Can Gürkan yani yattığından düşülerek zaten ona göre bir ceza verildi. İki maden mühendisine ceza verildi. Onun dışında sorumlulara bir ceza verilmedi. Ve hatta Can Gürkan savunmasında, orada da Barış bunu yazmıştır, belki onu da hatırlatmakta da fayda var.
Onu anlatacağım.
O yüzden sana e, pası atayım. Nasıl bir savunma yapmıştı Can Gürkan?
Evet.
Bakın şöyle bir mesele var.
Pas oradan geldi yani. Beni hiç bekleme.
Ben ben <laughs> Mehveş çok iyi bir gazeteci. <laughs> Şimdi e, bakın Soma davasının kendisi de gerçekten çok önemli bir soruşturma e, sürecine dair çok e, kritik siyasi müdahalelerin olduğu bir e, davadır. İsim vermeyeceğim. Zorlamayın.
Ankara'dan çok önemli bir...
Ben isim vermemenden memnun olurum sadece bugünlerde.
Peki tamam. <laughs> Ankara'da önemli bir siyasetçi bir yargı mensubuyla buluşuyor. Soma soruşturması sürecinde. Davada e, açıldı açılacak vesaire. O süreçte siyasetçi diyor ki ben elçiyim. Ya diyor bak diyor bu Soma meselesinde, Soma faciasında şüphelilerden birisi Ankara'daki şu önemli siyasetçi var ya, o önemli siyasetçinin sevgilisinin çok önemli bir yakını. O yakını kurtarmamız lazım bu Soma davasında sanık olmaktan. Tekrar söylüyorum. Bir siyasetçi, karşısında yargı mensubu, Soma konusunda e, adım atabilecek kudrette bir yargı mensubu. Siyasetçi diyor ki, bak diyor sayın yargı mensubu ben elçiyim. Bir siyasetçinin elçisiyim. O